Aynı yerden şeytan da sıklıkla insanları Cenab-ı Hakk'a kışkırtıyor. Hocam bizim bir yeğenimiz var, şöyle iyi böyle iyi ya, veya benim amcam çok iyiydi veya benim dayım şöyle iyiydi böyle iyiydi. Yani iyiliğine ben kefilim diyor hocam ama yani dinle diyanetle hiçbir şey olmadı. Ne olacak şimdi onun akıbeti? <clears throat> Bekliyor ki diyelim ki ya o kadar iyiydiyse yani o cennetliktir. Dinle diyanet çok önemli değildir. Önemli olan iyilik. Sana iyi harçlık veriyor muydu? Veriyordu. Hanımına karşı iyiydi. İyi bir babaydı. Komşularıyla da iyiydi. Devletle ilişkilerinde de iyiydi. Sorumluluk sahibiydi. Yani sosyal açıdan ama bir tek Allah'a karşı yani şeydi hocam ya, yayaydı. Öyle şeylerle şey yoktu. Benzeri bir soruyu Resulullah'a soruyorlar. Üstelik Araplar arasında iyiliğiyle şöhret bulmuş bir kişiyle ilgili olarak. Adi bin Hatim'in babası herhalde. Sehaveti bir de yani cömertliği, dar bir mesele olmuş bir adam. Oğlu soruyor Müslüman, babamın durumu nedir diyor. İşte o şu kadar şöyleydi, o bu kadar cömertlik yaptı, o bu kadar ihsanda bulundu, bu kadar harcamada bulundu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki ama o bir gün Rabbim demedi. Eğer notu bizden geçer alacaksa ve cennete girecekse tamam verelim notunu. Ama Allah Azze ve Celle kendisiyle olan münasebetinden yani kendisine olan saygısından veriyorsa, notu veren oysa o notu vermediği, kendisine saygı duymamış bir kimseyi bize karşı iyi davranmış diye niye cennete koysun? O yüzden geçenlerde şöyle bir ifade aklıma geldi. Allah Azze ve Celle'ye karşı bir kimse samimi değilse kullara karşı kesinlikle riyakardır. Onun bize görünen bütün iyiliklerin hepsinin arka planda riya vardır. O hepsi iyi adam olmak içindir. Ondan sonra efendim ticaretinde düzgün bir adamdı. Tamam ya, ticarette düzgün olmak zaten yani hesabın da gereğidir bu. Çok zengin bir adam dinlemiştim televizyonda. Biz diyor, bize babamız diyor işin hillesini öğretti. Nedir? Oğlum dedi, işin hillesi dürüstlük. Yani dürüst olursanız kazanırsınız. Güven ticarette önemlidir. Yani adam bunu hesabın bir parçası olarak yapar. Kırmızı ışıkta durur, bir başkası da geçerse bana vurur diye durur. Dolayısıyla bunu hep kendisiyle alakalı bir hesabın infak da eder, harcama da yapar. İyi desinler, şöyle olsun böyle. Eğer Allah'a karşı samimiyet yoksa, yani iman yok ise bizim diğer gördüğümüz bütün iyiliklerin hepsinin riya olduğuna hükmetmemiz yersiz midir? Bence tam 12'den isabet olur. Çünkü Allah o kimse eğer ihlaslı olsa, içten içe kendisine karşı saygısı olan birisi olsa, o zaman en büyük hakikati ve nimeti veren, bütün nimetleri ona sunan Keyfe tekfurûne billahi ve kuntum emvâten fe ahyâkum. Nasıl onu yok sayarsın? O sen ölüydün, seni diriltti. <clears throat> Bu denli her şeyiyle üzerinde hak sahibi olan Allah Azze ve Celle'ye karşı saygısı olurdu. Ona karşı saygısı yoksa bize karşı olan saygısı, sevgisi, şunlar bunların hepsi riyadan ibarettir. Hiçbir anlamı yoktur. O yüzden bütün hemen hemen alimlerin ittifakla bildiği, anladığı bir şey ki eğer kişide iman yok ise şu halde ameli salihte yok demektir. Yani iman bunun temelidir diyorlar. Eğer iman yok ise ameli salih yok demektir. Ya aynı ameli salih falan işte diyebilirsiniz. Yok, salih bir amel değildir o. Çünkü salih amelin temeli Allah için olursa salih olur. Diğer türlü <clears throat> o salih bir amel değildir. O sebeple şunu söyleyecektim. Şeytan buradan girip mesela dayısı veya bir şeysi çok iyiydi falan diye. Ya diyor ki bak şimdi sen o dediğin senin dinin, o senin o dediğin dayını, amcanı, sevgilini, her kimse o, onu cehenneme gönderiyor diyor. Neymiş sebep? Sebep işte Müslüman değildi, Hristiyandı veya ateistti, dindar değildi. Allah mı Allah o işlere girmezdi, tanımazdı. Ama çok dürüst bir adamdı. Şimdilerde medyada ve orada burada bu çok öne çıkarılıyor. Yani öyle bir görüyorum ki dürüstlük, evet elbette dinin en adalet dediğiniz çok önemli bir şey. Ama bu Allah'ı tanımanın da ötesine geçen bir şey değil. Neredeyse şunu soracak bir adam, bırak şimdi dinini diyen, dürüst müydü? Adamdır kardeşim işte. İşte o cennete de gidecek o. Ya Allah'ı tanımazdı ya adam. Oralar mühim değil. Oraya doğru yani bir pompalama var. Tamam, Allah'ı tanıyanlar içerisinde adaletten yoksun, kırmızı ışıkta durmayan, komşusuyla iyi geçinmeyen, anne babasına asi, bunlar iyi kimselerdir demiyoruz. Ama tersini asla demiyoruz. Anne babasına iyi davranan, kırmızı ışıkta geçen ama Allah'a kötü davranan. Bunları öncelerseniz o sizin olsun. Biz Allah'a karşı saygılı ama etrafıyla problemli olan adamı böyle bir karşılaştırmada tercih ederiz. Kaldı ki aranızda Allah'a karşı saygılı ve kullara karşı da saygılı ve burada sıfır hatalı bir kimse var mı? Yok öyle bir şey yani. Hatalarından yola çıkıp insanı yerin dibine sokmak, onun okuduğu Kur'an da Kur'an değil, onun durduğu namaz da namaz değil, onun imanı da iman değil, onun Kur'an'ı da Kur'an değil. Böyle bir şey olabilir mi?
Böylece başka bir dine doğru evriliyoruz. Adı dürüstlük olan temel insan değerleri dedikleri bütün insanlar tarafından makbul görülen değerler. Bunlar olsun kafi. Anne babaya iyilik, ondan sonra işte adam öldürmemek, zina etmemek, hırsızlık yapmamak.
Kur'an'da bunlar var.
Bunlar var mı? Tamam. Bu adam işte Çin'in bilmem neresindeymiş, putun önünde eğiliyormuş. O da tanrısını orada bulmuş be kardeşim. Diyor adam bunu.
O bayan özellikle bunu vurgulamaya çalışıyor.
O da ilahını orada görmüş diyor ya. Hepimiz diyor böyle bir dağın etrafından farklı farklı eteğin, dağın farklı farklı eteklerinden zirveye doğru çıkmaya çalışıyoruz. Çıkmaya çalıştığımız zirveye dikkat et. Orası bir. O bir dediği yer işte o dürüstlük bilmem ne ne saydığı değerler. Biri diyor işte budadan, şudadan, budadan işte yürüyor. Öteki şuradan buradan.
Öküzlerinden gidiyor.
Ya müşriklerde de bu erdemler vardı. Hubel'in, Lat'ın, Menat'ın önünde duranların. Onlar da demek sizin yakinen kardeşleriniz.
Peygamber niye
Bunlar içerisinde kötüler vardı ama cömert, adil, efendime söyleyeyim, dürüst, kendisine laf söyletmeyecek, ticaretinde şurada burada düzgün, kötülük bir yapmış birine karşı çıkacak. Hilful Fudul'da Resulullah'ın gidip birlikte söz birliği ettiği o şeyde müşriklerdiler onlar. Bunlardan iman etmeyen tipler sizin açınızdan demek ki hüsnü kabul görüyor. Bize göre bunlar karaktersizin tekidir. Ve yaptıklarında hiçbir anlamı yoktur. Çünkü bir insanda bir şey olsa, bir değer olsa önce Rabbine saygı duyar.
En çok iyiliği ondan geliyor.
Bana tabii önce Rabbine saygı duyuyor. Bana saygı duyuyor, Rabbine saygı duymuyorsa burada bir numara var. Burada başka bir şey var demeli. Çünkü benim onda neyim var ki? Ben babasıyım, bilmem ne. Başka bir şey var burada. Rabbine karşı saygısız. Hani Nasrettin Hoca'nın bu bir şey alacakmış. Ha bir şey satmaya çalışıyor birine. Zeytin meytin illa bir tat falan diyor. Onlar da tatmayacaklar. Tadarsak almak durumunda kalırız diye yanaşmıyorlar falan. Ya bir tadın falan deyince adam en netice orucum demiş. Kurtarayım diye paçayı. Hoca demiş ya ne oruç, Ramazan değil falan. Ya demiş işte 20 sene önceki Ramazan'da kaçırdığım bilmem ne oruç. Git kardeşim işine demiş ya. Allah'a karşı olan borcunu 20 senedir ödememiş adam. Bize bunun... Ha o ara şöyle de var. Adam param da yok falan deyince taksit yaparız sonra ödersin falan da diyor. Ondan sonra onlara da adam onlarla da kaçamıyor hocadan. Bu sefer böyle deyince o zaman git demiş yani. Allah'a karşı borcunu 20 senedir ödememiş adam Bize borcunu kim bilir ne zaman öder. Böyle bir mukayeseye ihtiyacımız var. Rabbine karşı saygısı yoksa o zaman bu kalitesiz bir adam demektir. Benimle olan şu anki ilişkisinin de sahici bir ilişki olmadığına şimdiden hükmedebilirim, hükmetmeliyim. Çünkü samimiyetin kaynağı karşılıksız veren Allah Azze ve Celle'ye karşı yaşanan bir duygudur. Bunu ona karşı yaşamayanların bizimle olan ilişkileri tamamen çıkarcı, tamamen riyakar ve tamamen anlamsız ve batıldır. Bu oğullarımız da olsa, annelerimiz de olsa, babalarımız da olsa, Rabbini tanımamışsa ne çıkar ondan? Böyle görmeliyiz. Ve insanların kalitesi buradan ölçülmeli, buradan aşağı doğru gitmeli. Yoksa diğer türlü bir denkleme girmek, diğer türlü bir yollara girmek ki işte bunlar pohpohlanıyor ve onlar kendi ahlaklarını satmaya başlıyorlar bu kez. Bu kez ateistik bir ahlak, toplum bunu satın alsın istiyorlar. Ve hüsnü kabul görsünler artık. Böylece bu ümmetin, hele hele bu milletin geçmişindeki en temel değer olan bu din şeyini kaybetsin, yerini kaybetsin, onun yerine başka bir şey ikame edelim. Adına dürüstlük de, başka bir şey de. وَاِنْ كَانَ فَلَا تَكُونَنَّ مِنَ الْجَاهِلِينَ. Böyle bir adamı olmadı bu cehenneme gidecek diye şeytan alttan alta filtliyor. Ve diyor ki bak o o kadar iyiydi falan. Dolayısıyla biz dönüp o iyi değilmiş demek ki diyeceğiz. Çünkü açık bir gerçek var. Cenab-ı Hakk'ı tanımadı yani bu kadar kullara olan yönelik şey bir şey. Matematikle benzetirseniz 2 kere 2'nin 4 nedir mesela? Çok temel bir şeydir değil mi matematikte? E şimdi adam 2 kere 2'nin 5 diyor. Bu adam logaritma yapsa ne olur? Bu adam gitse trigonometri yapsa ne olur başka bir yerde? Ya bu adam 2 kere 2'nin 5 diyor. Bundan artık iş çıkmaz diyeceksin. Yani en basit realite, en açık gerçeklik, en primer olanı, bu denli zahir olanı şehidallahu ennehu la ilahe illa huve ve ulul ilmi kaimen bil kıst. Bundan açık bir realite yok. Kendisinden ayrı yegane tek bir ilah olmayan, yegane tek bir ilah olduğu hususu Allah Azze ve Celle'nin şehadet ettiği, ilim sahiplerinin şehadet en açık gerçeklik bu. Yani düşünün şurada bir bina var, binaya yok diyor adam. Sonra odasındaki bir şeyin varlığından söz ediyor. Böyle bir şey yok. Binayı görmüyorsan artık oda da yok demektir. Allah'ı görmüyorsan artık sende iyilik namına bir şey yok demektir. Dolayısıyla şeytana böyle cevap vermeli ve Allah Azze ve Celle onda bir hayır bilseydi kesinlikle ona da işittirir ve o da Rabbine karşı sorumluluğuna sahip olur ve ona saygısını ve sevgisini yaşamaya girerdi. وَلَوْ عَلِمَ اللّٰهُ ف۪يهِمْ خَيْرًا لَأَسْمَعَهُمْ. Allah'ın onda bilmediği hayrı ben bildiğimi iddia edemem. O zaman onda o hayır yok deyip mahşerde onun gerçek halini göreceğimiz güne saklamalıyız. Onunla olan buluşmamızı ve onun gerçek yüzünü göreceğimiz.
Buradan da böylece ilmel yakin bilmek lazım. Cenab-ı Hak ile iyi değilse ondan iyi iş çıkmaz.